Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Göçer, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Abone tuşuna basarsanız sevinirim. Bugünkü konumuz soru cevap olacak. Öğrencilerim bana en çok sorduğu soruları cevaplandıracağım. Herkesin resim yaparken kafasına takıldığı güzel, anlamsız sorular vardır. Kimine göre anlamlı, kimine göre anlamsız. Takıldığın yerlerin cevabını bulmak için haydi öğrencilerimin bana sorduğu sorularla birlikte, seninle birlikte soru cevap yapalım mı? Ne kadar basit. Ama sana göre basit olan şey arkadaşına göre ya da yanındaki, çevrendeki sanatla ilgilenen kişiye göre farklılık göre nasıl? Herkesin kafasındaki düşünceler tamamen bambaşkadır. Senin kafandaki düşünce nasıl? Senin aklından da geçti mi? Bu pratik bilgileri biliyor muydun? Hadi soru cevaba başlayalım mı? Öncelikle öğrencilerim bana gönderdiği soruları cevaplandırmamı istedikleri soruları küçük kartlara yazdım. Seninle birlikte bu sorulara cevap vereceğiz. Bakalım, bakalım, bakalım ne çıkacak? Kimin sorusu çıkacak? Hadi bakalım. İlk sorumuzdan başlayalım. Tuvali kendimiz yapmak istesek nasıl bir katkı maddesi kullanabiliriz? Arkadaşlar, tuvali kendiniz de yapabilirsiniz. Kabut bezlerinden oluşmakta. Bir kat taban boyası sürebiliyorsunuz. İçerisine ekstradan katkı maddeleri yapmayın. Eğer ki taban boyanız yoksa, akrilik beyaz boyayı iki kat sürmeniz yeterli olacaktır. Kart zımparayla da daha sonra kuruduktan sonra da pürüzlerini alabilirsiniz. Evet. Yağlı boyada kullanılan inceltme yağları olumlu mu, olumsuz yanları da var mıdır? Ve ne zaman kullanmalıyız? Evet, yağlı boyaların bazıları kalitesizse sarartma yapma ihtimali çok fazladır canım arkadaşlarım. Yağlı boyada öğrencilerime eğer ki yeni başlıyorsanız ilk başta zaten boyaların yağlı olduğunu bilmenizi isterim. Ekstradan kullandığınızda çok cıvık cıvık rengin yansıtmayan, rengin değişmesine sebep olan yağlar olabiliyor. Ben ilk başlayanlar için önce yap, sonra bitirmeye yakın sim etkisi, parlaklık oluşsun diye sonradan boyanın kıvamına göre oluşturulacak damlasal etkiler yaptırtırıyorum. Ama en son aşamada yaptırtırıyorum ki yeni başlayanlar için yağ dengesini ayarlamama ihtimallerine karşı.
Resim yaparken elimin dengesini nasıl sağlayabilirim? Evet arkadaşlar, resim yaparken elimin dengesini nasıl sağlayabilirim çok güzel bir soru. Ben öğrencilerime, bazı öğrencilerim sırt kaşıma tahtaları, küçük ince yapıda oklavalar ya da en uzun boydaki fırçanızı koyup çaprazlama koyup elinin hareketine göre alıyorsun, çaprazlama işlem yapıyorsun. Yakınlığını uzaklığını sen belirliyorsun aslında. Ne elin batıyor, başka bir yerleri lekeleme yapıyorsun ya da ince ayrıntılarını yaparken elinin titremesini engelliyor. O yüzden sırt kaşıma çubukları, ince oklavalar, özellikle kesilmiş ince çubuklar da olur ya da fırçalarınızın, en uzun fırçalarınızın arka kısmında çaprazlama koyuyorsun. Yakınlığını uzaklığını sen belirliyorsun ve elinin dengesiyle yakınlaştırıp uzaklaştırıyorsun. Elin titremesini önlüyor. Palet konusunda ne kadar kaliteli bir ürün almalıyım? Aslında arkadaşlar palet konusunda çok para harcamanıza gerek yok. Kendi paletlerinizi kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle önerebilirim. Plastik tabaklar, seramikler, yumurta kapları. Ben genelde öğrencilerime yumurta kaplarını tercih ettiriyorum. Minik yumurta kapları var. Özel kuşlara ait. Onlar en azından kapaklı olduğu için açıp kullanıp geri kapattığınızda koruma ihtimaliniz var kapaklı olur ise. Eğer ki seramik kullanacaksan, plastik tabak kullanacaksan ya da aldım ben ama çok batıyor, temizlemekte zorlanıyorum dediğin paletler var ise üzerine evlerde kullandığımız streçler. Streçleri sardığın takdirde, streç yoksa poşet sar, poşeti geçir, poşeti bantla gerdir. Eğer ki eğer streçler kullanırsanız uzunca sardığınız takdirde işlemi bitirdikten sonra tekrar temiz tarafıyla katlayıp bir haftalık süreci var. İyi temiz katlarsanız, ara boşlukları sağlamazsanız, hava almazsa çok güzel bir bekleme yöntemidir ve tuvali sürekli temizlemek zorunda değilsiniz. Paleti sürekli temizlemek zorunda değilsiniz. Palet hem temiz kalıyor, hem taşınabilir oluyor, hem de farklı tonlar kullanırken birçok seçenekle alıp yırtıp o strecinizi kenara koyup farklı bir tonla karıştırma imkanı da sağlayabiliyorsunuz. Çok yönlü olduğu için ben genelde streçleyin. Hem temiz kalsın hem de uzun ömürlü olup üzerine katlama amaçlı bir dahaki resim yapacağın zamana kadar bekletmen açısından öneriyorum. Bunları öneriyorum.
Tuvale çizim yapılırken çizim kalemi önemli midir? Evet, önemlidir. Genelde ben öğrencilerime 2B ve HB kullandırıyorum. Çünkü 2B ve HB denge kalemidir. 2B biraz daha profesyonel bir kalemdir. HB'de en azından önce HB ile çizmeniz daha mantıklı. Bazıları elinin ayarını algılayamıyor. Fazla bastırıp bastırmadığını fark edemiyor ya da çizim yaparken heyecan yapıyor, sinir yapıyor. Tutturabilmek için bir çaba sarf ediyor aslında. Onu da önlemek adına hani resim yaparken altında kötü bir görüntü olmasın. Ya da beyaz boya vuracaksın ama altında kara kalem renkleri var ama arkadan sırtarıyor. Bunlar olabilecek yapıda olduğu için HB ve 2B kalemleriyle denge sağlamanızı isterim. Ama 2 HB daha mantıklıdır canım arkadaşlarım. En azından dengeyi koruyup daha güzel sonuçlar elde edebilmek için. Boya yaparken önce nereden başlamalıyım? Boya yaparken önce bir sağdan bir soldan aşağıdan yukarıdan değil. Öncelikle en üst seviyeden en yukarıdan başlanıp gökyüzünden artık tavan kattan başlayıp aşağı doğru kademeli inmeniz gerekiyor. Çünkü aşağıdan yaptığınız takdirde eliniz bulaşacak, temiz yerlere bulaştıracaksınız, lekelendirme olacak ve kurtarma şansınız olmayacak sonuçlar alabilirsiniz. Bundan dolayı çatı katından, gökyüzünden başlayıp yavaş yavaş kademeli olarak ilerleyebilirsiniz. Bu güzel bir sonuç olacaktır ve tuvaliniz batmayacaktır. Eski tuvalleri tekrar değerlendirme şansımız var mı yoksa çöpe mi atmalıyız? Hayır, eski tuvallere beyaz akrilik boya sürerseniz önce ama beyaz akrilik sürerken kapatıcı özelliğinin çok olduğu bir beyaz boya tercih etmenizi isterim. Kapatıcı özelliği olan boyalarda, beyaz boyalarda kullandıktan sonra akrilik boya sürmenizi istiyorum. Beyaz boya sürüyorsunuz. Eğer ki pürüzler varsa bir bıçak yardımıyla önce pürüzleri alıp daha sonra beyaz katla ilk katı, daha sonradan da ikinci katı sürebilirsiniz. Ya da bir katta kapanıyor derseniz bir katta değerlendirebilirsiniz. Tekrar eski tuvallerinizde beyaz kapatıcı akrilik boyalarla kapatıp daha güzel resimler yapabilirsiniz. Genelde ilk resme başlayan kişiler ilk resimlerini beğenmiyorlar.
Renkleri kaynaştırmakta sıkıntı çekiyorum. Bu konuda öneriniz var mı? Renkleri kaynaştırma konusunda arkadaşlar o kadar acele bazen oluyor ki, o kadar aceleci davranıyorsun ki renk, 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 renk. Önce resme bak, asıl çizeceğin tablonun resimlerine bakmanı istiyorum. Hangi tonlar kullanılmış? Koyudan açığa gidilmiş mi? Önce koyu başlamanı asla istemem. Önce açık tonlardan başla, daha sonra koyu. Önce koyudan başladığın takdirde bütün renklerin koyulaşıyor. Gözün odaklanmakta sıkıntı çekiyor ve bir bakmışsın ki renklerin çamurlaşmış oluyor. Önce açık tonlar, daha sonra renk skalasına göre koyuluklar katarak gitmelisin. Önce koyudan başlamak senin için risk altına girebilirsin. Resimleri renklerini değiştirip asıl renklerini bulamama ihtimalin çok fazladır arkadaşlar. Yağlı boya ile akrilik boya arasındaki fark nedir ve hangisiyle başlamam daha güzeldir? Bunu herkes soruyor. Bu güzel bir soru aslında. Yağlı boyayı akrilikle mi başlayayım yoksa yağlı boyayla mı başlayayım? İlk başlayanlar için şu anda sesleniyorum, ilk başlayanlara. Önce akriliği söylemek istiyorum. Akrilik su bazlıdır. Suyla temizlenir. Eğer ki başlamak istediğinde hızlı kuruyan boyalardan birisidir akrilik. Suyla açabilirsin. Suyla temizleyebilirsin onun temizliği konusunda. Ancak yağlı boya öyle değildir. Su bazlı değildir. Tiner bazlıdır. Tinerle açma şansın var. Yağlı boya yağlarıyla açman gerekiyor yağlı boyalarda. Ama akrilikte hızlı kuruduğu için hızlı olmalısın, daha pratik olmalısın, hızlı düşünmelisin. Daha güzel sonuçlar elde edebilmek için renkleri iyi tanımalısın aslında. Evet, akrilikle resim hiç yapılmaz mı? Kesinlikle yapılır. O konuda hiçbir şey demiyorum. Ancak yeni başlayanlar için yeni başlıyorum, nasıl yapmalıyım, pratiğim yok ya da ilk kez resim yapacağım diyenler için yavaş olunmalı, sakince öğrenilmeli, acele edilmemeli. Bundan kaynaklı yağlı boya geç kuruduğu için her türlü pratikliğini yapabilirsin. Her türlü renk değişimini yavaş yavaş, yavaş düşünerek tuvale aktarabilirsin. Ama akrilikte hızlı düşünmen gerekiyor. İkisiyle de resim yapılır. İkisiyle de ben evet yeni başlayacağım ama akrilikle başlamak istiyorum dersen saygı duyarım. Ama hızlı olmalısın ve kurtarıcı hamleni attığın fırçadan önce düşünmelisin. Ama yağlı boyada yavaş düşünüp güzel sonuçlar, acele etmeden güzel sonuçlar elde edebileceğini düşünüyorum. Benim düşüncem.
Son olarak buradan sanatseverlere, resme başlamak isteyip de başlayamayanlar için sesleniyorum. Evet, ben Cinali dahi çizemem. Ben aslında yeteneğim vardı ama üstesine gidemedim. İmkanlar el vermedi ya da zamanım olmadı diyenler için. Evet, baktığın zaman o imkanı yarattığın takdirde sen sanatla uğraşabiliyorsun. Belki de yeteneğin var, üstüne gitmedin. Belki de küçük bir dokunuşlarla pratikliği öğrendiğin takdirde güzel sonuçlar elde edebileceğini düşünüyorsun ya da düşündürülemedin. Seni bu yöne yönlendiren imkanlar olmadı. Ama bu bir başlangıç olabilir. Bu güzel bir adım olabilir. O yüzden herkes resim yapamaz. Hayır, herkes resim yapabilir. İstediği takdirde, uğraştığı takdirde. Sadece yürekten istesin, gerçekten yapabilirim desin. Bir adım atsın. Bir adımda o kadar çok değişiklikler olacak ki doğru öğretmene, doğru çizgiye denk geldiğin takdirde seni her şey bir üst seviyeye taşıyacak. Aa, ben resim yapabiliyormuşum dediğin günler olacak. Ya da aa, ben profesyonel işler çıkartabiliyormuşum diyeceğin günler de olacak. Kendini küçümseme, kendini yok etme. Eğer ki imkanın varsa, azıcık bir çizime dair hevesin varsa bu ışığı kullanmalısın. Seni sanata dair